Hocam, sosyal medyada son zamanlarda Çin anaokulları ile ilgili videolar görüyoruz. Siz Çin anaokulu eğitimi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çin akademik literatüre baktığımızda anaokulu eğitiminde ya da eğitim sisteminde belirgin başarısı olan bir ülke değil. Buna rağmen gerçekten de son dönemde sosyal medyada özellikle yoğunluklu olarak Çin'de bir anaokulu şöyle böyle güzel falan gibi bir takım videolar görüyoruz. Bunun sebebi eğitimle ilgili olmaktan ziyade daha çok propaganda ile ilgili. Çünkü Çin bir imparatorluk devleti olarak iki bin yıldır kendi içine hapsolmuş bir devlet, kendi coğrafyasından çıkmayan bir devlet. Fakat son yirmi yıldır Çin hükümetleri bir emperyal vizyon içerisinde hareket ediyorlar ve tüm dünyada etkili olmak istiyorlar. Bu sebeple de dünyanın her yerinde Çin'in imajını pozitif olarak gösterecek etki ajanlarına, sosyal medya fenomenlerine para ödüyorlar. Bunların bir kısmı da doğal olarak, gönüllü olarak bunları yapıyorlar. E, esasen e, Çin gibi eski sosyalist ülkelerin tamamında eğitim beden odaklıdır. E, daha da aslında e, geniş bakarsak burada tüm otoriter rejimlerin hepsinde bedenin eğitimi yüceltilir ve özellikle kas becerilerinin kullanılması ön plana alınır. Çin'in de eğitim anlayışının bugünlerde bu çerçevenin çok ötesinde olmadığını söyleyebiliriz.